Hisselerinin %50'sinin Falih Rıfkıların, Yakup Kadrilerinin çocuklarının, torunlarının hala aldığını söylüyorlar. Kaynağının oradan geldiğini de söylüyorlar. Mertseler, yiğitseler araştıralım. Bu takım devleti ele geçiriyor, devlet kurumlarını ele geçiriyor, partiyi ele geçiriyor, parayı ele geçiriyor, kendi takımına dağıtıyor. İyi bir uzlaşma içinde devam ediyor. Ve değerli arkadaşlarım, mal varlığını bazı kişilere, çok uzatmayacağım, asıl konu bu değil, bazı kurumlara, bu arada Halk Partisi'ne de vasiyet ediyor. Zaten şeyi yok, çocuğu yok. Böylece işi Halk Partisi Genel Başkanı olarak da bunu yaptığı için nasıl olsa Halk Partisi kendi genel başkanının yaptığı yolsuzluğu savunmaya mecbur. Ayrıca benden sonra da siz yiyin diyor, bunlara veriyor. İsmet Paşa döneminde de bu işin hesabı sorulamıyor. 1950 yılı geliyor, Demokrat Parti iktidar ama Demokrat Parti Başkanı Celal Bayar, İş Bankası'nın da müdürü. Dolayısıyla Bayar ve Bayar'ın takımı da oradan yiyenlerden. O işin içinde. Yani CHP'nin sağı da oradan geliyor. Fakat merhum, Allah rahmet eylesin, Adnan Menderes bu işi bırakmıyor. 1950 yılında bir kanun çıkarıyor. 6195 sayılı kanun. Bu kanunun adı Halk Partisi'nin haksız gelirlerinin iadesi hakkında kanun. Çıkardığı bu kanunla Mustafa Kemal'in vasiyetini iptal ediyor. Bu diyor mal varlığının kökü şuradan geliyor, gayrimeşrudur. Halk Partisi'nden alıyor bu İş Bankası'nı ve diğer mal varlığını, buna dayalı mal varlığını hazineye veriyor kanun. Böylece iş temizleniyor. O günlerde mecliste yapılan konuşmalarda İnönü diyor ki, eğer bir gün diyor biz iktidara gelirsek Anayasa Mahkemesi kurarız, bu kanunu iptal ettiririz ve diyor o mal varlığını, İş Bankası ve diğer mal varlığını yine alırız diyor. 1960'a kadar İnönü milletin oyuyla gelemiyor. Zaten Mustafa Kemal de bir kere milletin oyuyla gelmedi, silahla geldi, o ayrı bir konu. 1960'tan sonra İnönü, ihtilalden sonra işin başına geliyor, bunlar Anayasa Mahkemesi'ni kurduruyorlar hemen İnönü ve bu kanunu iptal ettiriyor. 52'de çıkan kanunu. Ve yeniden Halk Partisi'nin mal varlığı, hazineye verilmiş olan mal varlığı Halk Partisi'ne geçiyor. 12 Eylül'de, 12 Eylül'ü yapanların yaptıkları tek hayırlı bir iş budur. Efendim, bütün partileri kapatıp mal varlıklarını hazineye verirken Halk Partisi'ninkini de veriyorlar.
Fakat ikisi de Halk Partisi'nden doğma. İsmet'in varisi Erdal Bey'le Celal Bayar'ın varisi Süleyman Bey iktidara beraber gelince 91'de bunların ilk yaptıkları iş partileri açıp kapatılan partileri mal varlıklarını yeniden iade etmek oluyor. Ama diğer partilerin mal varlıklarını kendileri temin etmişler. Halk Partisi'ninki Hindistan Müslümanlarınkinden geliyor. Menderes'e rağmen Menderes'in edebiyatı ve istismarı yaparak Çankaya'ya çıkan Süleyman Bey'in ilk yaptığı iş Menderes'e rağmen götürüp CHP'nin mal varlığını da oraya vermek oluyor. Kanun böyle çıkıyor meclisten. Şimdi ben de buna dayanamadım. Çünkü diğer partilerin mal varlığı başka, bu Halk Partisi'ninki Hindistan Müslümanlarının parasından geliyor. Ve sonra ben neden bu devlet partisi, tek parti orada elde etmiş bu gücü ve nüfuzu? Ya bu tek parti döneminin mal varlığı bütün partilere taksim edilmeli veya hazineye verilmeli dedim. Açıklama yaptım. En doğrusu da hazineye vermektir. Vermediler. Ve sövmeye başladılar köşelerdeki görevli yazarlarıyla. Öyle mi yapıyorsunuz dedim. Ben bu hırsızlığı meclise getireceğim dedim. İş Bankası yolsuzluğu ile ilgili resmen meclis araştırma önergesi verdim. Ve meclise girdim. Bütün kavga oralarda oldu benimle ilgili. Hatta bir ara Emin Çölaşan hırsız dedi atamıza diye bağırıyordu. Açtım telefonu, dedim ki yahu hırsız dedi diyorsun, çalmadı demiyorsun ki dedim. Erkek sen çalmadı diye yaz. Yani hırsıza ne diyelim yani? Katile ne diyelim? Şimdi bu önerge meclise verildiği için bunu konuşmak suç değil artık. Onu söyleyeyim. Yani mecliste yapılan hiçbir iş, mecliste konuşulan, mecliste verilen hiçbir işi kamuoyunda konuşmak da suç değil. Onu meclise veriyorum ki halkın huzuruna çıkıp rahatlıkla anlatayım da bu olayları konuşmak suç olmaktan çıksın diye. Yoksa meclisten bunlarda parmak beklemiyorum. Önerge orada duruyor, ben de burada duruyorum. Anlatıyorum elhamdülillah. Bütün millet duyacak bunları. Şimdi bunlar, düşünebiliyor musunuz? İş Bankası'ndan geliyor iş. Ve o takım, Halk Partisi takımı, daha sonra sağ denilen Celal Bayar'ın takımı, Menderes takımı hariç. Sol Erdal Bey takımı, bunlar 70 seneden beri bu milletin kanını, iliğini kemiriyorlar devlet adına, kutsal devlet adına. Bunlara hesap sorulamıyor, bunlara kimse bir şey diyemiyor. Devleti temsil ediyor. Devlet kutsal, Atatürk dokunulmaz. Ona dokunulmaz, o her şeyi yapar. Ne dedi Demirel? İlksan yolsuzluğu ile ilgili ben verdim dedi. Ben verdim, vermişsem ne oldu dedi. Ve bu adam bunu söyledikten sonra Cumhurbaşkanı oldu bu ülkede. Maalesef.
Şimdi Erdal'ın, İsmet'in oğlu Demirel'in dosyasını kapatınca, şimdi Demirel'e ve DYP'ye düşen şey de bunun bedelini ödeyip CHP'nin pisliğini kapatmak, kanalizasyonunu kapatmaktır. Şimdi tabii ANAP'a şantaj yapıyorlar, diyorlar ki bak o dosyaları açma fena yaparız ha. Başladı. Kontrgerilla mekanizmasının gazeteci kılığındaki, politikacı kılığındaki görevlileri başladı şantaj yapmaya. Ve zannediyorum ki bunlar bir süre sonra Doğru Yol, ANAP ve CHP bu yolsuzluk pislikleri, 70 yıllık yolsuzluk ve hırsızlık geleneği vardır bu cumhuriyetin, Kemalist laik cumhuriyetin. Ha, şimdi bunlar bir süre sonra aynen Demirel pişkinliğiyle ve aynen Demirel uslubuyla milletin huzuruna çıkıp şunu söyleyebilirler. Çalmışsak çalmış, çaldık, ne olmuş yani, atamız da çalmıştı diyebilirler. Çok rahatlıkla. Ama bana gelince ben Allah'a öyle hamd ediyorum ki zulm ile abad olanların kahr ile berbat olduğu günleri görmenin manevi hazzı içindeyim. Onu da özellikle belirteyim. Kahr ile berbat olacaklar. Dinimizi yok edenler, devletimizi yok edenler, hilafetimizi yok edenler, kültürümüzü yok edenler, dilimizi yok edenler, tarihimizi yok edenler, hukukumuzu yok edenler ve milletimizi kanına kadar, iliğine kadar 70 yıldır sömürenler ve bizi Bulgaristan'dan geri bırakanlar, Yunanistan'dan geri bırakanlar, Irak'tan geri bırakanlar, Suud'dan geri bırakanlar, bizi Bosna Hersek'ten, Azerbaycan'dan, Ukrayna'dan, Beyaz Rusya'dan geri bırakan bu hainler. Yiye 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 şiştiler, kubur faresi gibi, kan sülüğü gibi patlıyorlar elhamdülillah. Patlamalar devam edecektir inşallah bundan sonra. Çünkü kapatılacak gibi değil artık pislik. Patladı gidiyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, ben genellikle partilerle ilgili polemik yapmak istemiyordum. Aziz Allah Celle Şenuhu. Daha başka bir şeyle uğraşıyordum. Fakat onu söylemek yasak, bunu söylemek yasak, şunu konuşmak suç bu ülkede. Yani çareyi söylemek suç. O bakımdan şimdi müsaade ederseniz asıl konuya geliyor ve yeni dünya düzeni içinde Türkiye'nin yerinin ne olması gerektiğine dair düşüncelerimi arz etmek istiyorum. Tabii bu ülkede herkes hırsızlık var, haksızlık var, yolsuzluk var, cinayet var, ihanet var diye bağırıyor. Peki bunlara karşı çare nedir diye sorunca da biz iktidara gelirsek biz bu işi düzeltiriz diyor.